Merhaba arkadaşlar, Ünsal Dijital Eğitim Platformu'na hoş geldiniz. Ben Firdevs Hoca. Bugün sizlerle bitkisel hormonlardan bahsedeceğiz. Arkadaşlar, hormonlar biliyorsunuz bütün canlılarda düzenleyici olaraktan görev yapmaktadır. Bitkiler de canlılar aleminde yer aldığı için bunların gelişmesinde, farklılaşmasında, büyümesinde, meyvelerin olgunlaşmasında hormonlar görev yapacak. Bitki gelişiminde hormonların etkisine baktığımızda büyüme için gerekli, hücre bölünmesinde hem de hücrenin genişlemesinde e, gerekli. Yeni oluşan hücrelerin farklılaşmasında yine bizim hormonlarımız gerekli olmuş oluyor. Peki farklılaşma ne demek? Arkadaşlar, farklılaşma hücrelerdeki aktif gen bölgesinin değişmesiyle gerçekleşen bir olaydır. Büyüme ve gelişme genler tarafından kontrol edilse de büyümede çevresel faktörler ve hormonlar oldukça önemli yer kaplayacaktır. Bitkilerde doku ve organlar arasındaki iletişim ve koordinasyon kimyasal uyarıcılar olan hormonlarla sağlanıyor. Bitkide görev olan hormonlar belirli bir dokudan salgılanıyor ve başka tarafa taşınabiliyor. Aynı bizde nasıl hormonlar et, e, hedef orgaya, organa kan yoluyla taşınıyorsa bitkilerde de bu hormon belirli bir yerde salgılanıp etki edeceği yere taşınabiliyor. Her hormonun etki ettiği özel hedef hücreler vardır arkadaşlar. Zaten bu özel hedef hücrelerde bulunan reseptörlerle hormonlar arasında da anahtar kilit ilişkisi vardır. Bu ilişki sayesinde kim nereye etki edeceği belirlenir. Hormonlar çok az miktarda olmalarına rağmen etkileri çok fazla olan organik maddelerdir. Bitkilerde çimlenme, hücre bölünmesi, büyüme ve gelişme, çiçek açma, meyve oluşumu, yaprak dökümü, stomaların açıp kapanması, bitkinin ışığın geldiği tarafa doğru yönelmesi, yaprak ve çiçeklerin solması ve yaşlanması, yaprak dökümü, tohum ve tomurcukların uyku halinde kalması, bitkinin kış koşullarına uyum sağlaması gibi olaylar bitkide salgılanan hormonlar tarafından kontrol edilir arkadaşlar. Bitkilerdeki hormonlara baktığımızda bizim için başlıca beş önemli hormon var. Bunlardan birincisi oksin, ikincisi giberelin, üçüncüsü sitokinin, dört etilen, beş de absisik asittir. Arkadaşlar bu hormonlardan oksin, sitokinin ve giberelin hormonun giberelin hormonları bitkinin büyümesini teşvik eder. Yani bitkinin gelişimini önüm, e, olumlu yönde etkiler. Ama etilen ve absisik asit ise bitkinin büyümesini engelleyen hormonlardır. Gelin bu hormonlara yakından bir bakalım arkadaşlar. Oksin dediğimiz hormon bitkinin sürgün uçlarında, yani bizim meristem dokularda gelişmekte olan genç yapraklarında, tohum embriyosunda ve gelişmekte olan meyvelerinde sentezleniyor. Yani arkadaşlar bitkinin büyüme kısımlarında daha çok sentezleniyor. Bölünme yeteneği olan kısımlarında daha çok sentezleniyor. Peki ne işe yarıyor? Bu meristematik bölgelerde, yani bölünme özelliği olan hücrelerde mitozu hızlandırıyor ve büyümeyi sağlıyor. Oksinler hücre duvarına etki ederek hücrenin uzamasını ve büyümesini sağlayacak. Yan köklerin gelişimini uyararak da kökün toprağın içerisine doğru büyümesinde de önemli rol oynayacak. Arkadaşlar kambiyum vardı hatırlarsanız, bitkinin enine büyümesini sağlıyordu. Bu kambiyum hücrelerinin bölünmesini uyaracak ve sekonder meristemi aktif hale getirecek. Hücre farklılaşmasını teşvik edecek. Gövdede bulunan ve dal oluşumunu sağlayan yanal tomurcukların gelişimini engelleyecek arkadaşlar. Meyve gelişimini uyaracak, yaprak ve meyvelerin dökülmesini engelleyecek. Arkadaşlar oksin büyüme, e, oksinin büyümeye etkisi her organda belirli değerler arasında maksimumdur. Oksin olması halinde gereken miktarda oksin olması e, gereken miktardan daha fazla miktarda e, salgılanırsa bu sefer arkadaşlar negatif geri bildirim yapıyor. Yani etkisini azaltıyor. Yani arkadaşlar atıyorum bitkinin büyümesi için gerekli olan oksin miktarından daha fazla miktarda oksin bulunuyorsa bu sefer bitki yavaş, daha yavaş büyümüş olacak arkadaşlar. Bulunduğu organda toksik etki yaparak ya da etilen üretilmesine sebep olarak kendi kendine yani bitkinin büyümesini engellemiş olacak. Örneğin gövde gelişimini uyaran oksin miktarı köklerin büyümesi için gerekli olan oksin miktarından oldukça farklıdır. Her bölgede de farklı miktarda oksinler bulunur. Bakın arkadaşlar oksin miktarı kök, gövde ve tomurcukta e, bulunma miktarları, yüzdeleri, yoğunlukları bu şekilde olmuş oluyor. Eğer bu belirli bir miktarın üzerine çıkarlarsa bu sefer büyümeyi engelliyor. Yani e, negatif geri bildirim gibi düşünebiliriz bunu. Negatif geri bildirim yapmış oluyor. Bunu ya büyümeyi engelliyor ya da etilen salgısını arttırıyor. Böylece etilen de bitkinin büyümesine olumsuz yönde etkileyen hormonumuzdu. E, böylece bitki büyümesi yavaşlamış oluyor. Gibereline baktığımızda arkadaşlar, giberelin bitki kökü, genç yapraklar, tohum embriyosu ve meristematik dokularda üretiliyor. Tohumun uyku halinden çıkarak çimlenmesini başlatıyor ve böylece protein sentezi de tabii ki de hızlanmış olacak. Tohumun uyku haline biz dormansi diyoruz arkadaşlar. Dormansi bizim tohum çimlenene kadar işte uygun ortam koşulları bulamazsa uyku durumunda kalması, uygun ortam koşulu bulduğunda geri tekrardan arkadaşlar bu dormansi kırılıyor. Yani bizim giberelin sayesinde buradan çıkıyor ve bitki çimlenmeye başlamış oluyor. Çimlenmede rol oynayan ve nişastayı parçalayan hidroliz enzimlerinin sentezini teşvik ediyor. Hücre bölünmesini uyararak bizim gövdenin boyca uzamasını da sağlamış oluyor. Bakın bu cüce bitki, bunlar da oldukça gelişmiş bir bitki. Burada giberelin salgısı az olmuş oluyor. Arkadaşlar giberelin boyca uzamanın dışında çiçeklenmeyi teşvik ediyor. Meyvenin sayısını ve büyüklüğünü arttırıyor. Giberelin hormonu verilen üzümlerde üzüm e, salkımın sap uzunluğu artıyor. Salkımda daha seyrek ve daha büyük üzüm taneleri gelişmiş oluyor. Bakın burada da onu görüyorsunuz arkadaşlar. Sap uzunluğunun arttığını ve daha seyrek, daha büyük üzümlerin oluştuğunu gözlemlemiş oluyorsunuz. Sitokine baktığımızda arkadaşlar sitokinin hormonu kök uçlarında üretiliyor ve bitkinin topraktan aldığı suyla diğer organlara taşınıyor. Ayrıca tohumdaki embriyo ve büyümekte olan yaprak ve meyvelerde de üretilebiliyor. Hücre bölünmesini teşvik ediyor. Yine bu da arkadaşlar bitkinin bölünebilen meristematik hücrelerin farklılaşması için e, oksin ve e, etkileşime geçen bir hormonumuz olmuş oluyor. Oksin ve sitokinin oranları belirli düzeylerde olduğunda hücre bölünmeleri sonucu bir hücre kümesi oluşuyor. Buna da kallus diyoruz arkadaşlar. Özellikle doku kültüründe geliştiren e, bitkilerde bu kallus oluşumu çok daha fazla görülmüş oluyor. Ortamda sitokinin oranı arttırıldığında kallustaki hücrelerin farklılaşmasıyla sürgün sistemler gelişiyor. E, toprak üstü ve toprak altı kısımlar arkadaşlar gövde kök oluşumu meydana gelmiş oluyor. Ortamda oksin oranı arttırıldığında ise kallustaki hücrelerin farklılaşmasıyla kök sistemi gelişmiş oluyor. Bakın arkadaşlar burada kallus hücreleri görüyorsunuz. Yani büyümekte olan hücreleri. Sitokinin miktarı arttığında bizim e, gövde yani toprak üstü dediğimiz sürgün sistem gelişmiş oluyor. E, oksin hormonu arttığında da kök sistemi gelişmiş oluyor. Sitokinin yapraklarda yaşlanmayı geciktiriyor. Sitokinin azaldığında yapraklar hızla yaşlanıyor ve dökülmeye başlıyor. Özellikle sonbahar aylarında. Bitkilerde tohum çimlenmesi, sürgünlerin uyku halinden çıkması ve bunun sonucunda yan dal oluşumu, çiçek gelişimi, sürgün uçlarında apikal meristemlerin oluşması, kloroplast organelin oluşmasında görev alıyor. Arkadaşlar bizim sitokinin hücrelerde protein, D N A ve R N A sentezini arttırıyor. Etilene baktığımda etilen demiştik ki arkadaşlar bizim bitkinin e, büyümesini olumsuz, ters yönde etkileyen e, hormon demiştik. Yani bir bitkinin büyümesini engelliyor demiştik. Bunlar arkadaşlar kuraklık, su baskını, enfeksiyon gibi streslere yanıt olarak üretilen hormondur. E, bitkinin tüm organlarında üretilebiliyor. Olgunlaşan meyveler, yaşlanan yapraklar, çi-, e, çiçekler ve meristematik bol-, bölgelerde bol bol üretilebiliyor. Bunun yanı sıra arkadaşlar meyve olgu-, o, olgunlaşması sırasında üretilen eri-, etilen üretiliyor. Yine etilen etkisiyle hücre çeperi enzimleri parçalanıyor. Nişastanın hidroliz edilmesi ve meyvenin tatlanmasını sağlıyor. Arkadaşlar etilen bir gaz halinde salgılanan hormondur. Bu da diğer meyvelerin de olgunlaşmasını sağlıyor. Yani ağaçta bir meyve olgunlaştıktan sonra, e, diğer meyvelerde bu meyveden salgılanan etilen hormonun etkisiyle olgunlaşma göstermiş oluyor. Arkadaşlar meyve olgunlaştıktan sonra hala etilen salgısı devam ederse bu sefer meyveler çürümeye başlıyor. Zaten ticari amaçla baktığımızda arkadaşlar meyveler tam olgunlaşmadan toplanır. Çünkü yolda da yine birbirlerine bu etilen gazları e, salgısı olacağı için ki zaten daha sonra bunu e, bitkinin, daha doğrusu meyvenin üzerine de sıkıyor e, bu ne manavcılar, e, seracılar ya da artık onları toplayan kimse. Onlar da meyvenin olgunlaşmasını sağlamış oluyor. Yani muz, mandalina, portakal gibi meyveler aslında tam olgunlaşmadan toplanan, toplanan meyvelerdir. Etilen yaprakların ve çiçeklerin yaşlanmasına ve solmasına neden oluyor. Yaprak dökümünü uyarıyor. Bitkilerde programlanmış hücre ölümünün gerçekleşmesinden sorumlu olmuş oluyor. Absisik asite baktığımızda arkadaşlar bu da özellikle kuraklık e, anında, yani kuraklığa bağlı stres altındaki bitkilerde bol miktarda sentezlenen ve genellikle büyümeyi engelleyen hormonlardan bir diğeridir. Bu hormon yapraktaki kloroplasttan tohum, meyve, kök ve gövde yapılarından hemen hemen tüm bitki hücrelerinden sentezlenebiliyor. Tohum ve tomurcukların uyku halinin başlamasına, yani dormansinin başlamasına absisik asit e, neden oluyor. Uygun olmayan koşullarda tohumun çimlenmesini engellemiş oluyor böylece. Bitkiler tohum oluşturduktan sonra tohum üzerinde bu hormonlar kaplanıyor. Bu hormonun suyla uzaklaştırılması sonucu tohum uykusu sona eriyor ve çimlenme olayı başlıyor. Absisik asit hücre bölünmesi hızını azaltıyor. Yeşil yaprakların yerini koruyucu pulların almasına neden oluyor. Ayrıca arkadaşlar çok sıcak havalarda strese giren bitkilerde fazla su kaybını engellemek için stomaların kapanmasını da yine absisik asit sağlamış oluyor. Bitkinin kurumaya karşı direncini arttırmış oluyor. Hemen sorumuz var. Sorumuza baktığımızda arkadaşlar diyor ki bitkilerde ve e, bitkilerde büyüme ve gelişme ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? Genler tarafından kontrol edilen e, süreçlere sahiptir diyor. E, ho, bitkiler kendi sentezledikleri hormonlarla büyüme ve gelişme hızını düzenlerler diyor. Bitkide büyüme ve gelişmede çevresel etkenler de etkilidir. Evet arkadaşlar, büyüme ve gelişmede çevresel etkenler, genetik etmenler ve hormonlar etkilidir. Bu yüzden arayacağımız şıklarda üç olacak. Bitkiler kendi sentezledikleri hormonlarla büyüme ve gelişme hızlarını düzenlerler. Evet arkadaşlar, büyüme ve gelişme hızlarını düzenliyorlar. Genler tarafından kontrol edilen süreçlere sahiptir. Evet, genler de yine bitkinin büyümesi ve gelişmesinde etkili olduğu için hepsi doğru olmuş olacak. Cevabımız böylece E şıkkı olmuş oldu arkadaşlar. Diğer sorumuza baktığımızda ise burada diyor ki bitkisel hormonlarla ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? Özelleşmiş salgı bezleri tarafından salgılanır. Ee, az veya fazla salınımı bitkide dengesiz gelişimlere neden olur. Protein veya steroid yapılıdır diyor.
Arkadaşlar bitkilerde e, hormonlar salgı bezleri e, bizim insanlarda bulunan özelleşmiş salgı bezleri insanlarda bulunuyordu. Bu yüzden e, bu bitkilerde bulunmuyor. Az veya fazla salınımı bitkide e, gelişimine, bozuk, gelişim bozukluğuna neden oluyor. İki olacak, biri olmayacak arkadaşlar. Protein veya steroid yapılıdır. Evet, hormonlar protein veya steroid yapılı olabiliyor. Bu da doğru olduğu için cevabımız E şıkkı olmuş oluyor. Bitkilerde sentezlenen hormonlardan hangileri büyümeyi teşvik eder diyor. Oksin bir kere arkadaşlar büyümeyi teşvik eden en baş hormonlarımız arasındaydı. Bu yüzden oksin olacak. Giberelin de yine arkadaşlar bizim büyümenin e, büyümede etkisi olan hormonlarımız arasındaydı. Etilen ve absisik asit arkadaşlar bizim e, büyümeyi olumsuz yönde etkileyen e, hormonlarımızda. Sitokinin tabii ki de olumlu yönde etkilediği için bu da olacak. Cevabımız böylece D şıkkı olmuş olacak arkadaşlar. Bir diğer sorumuza baktığımızda ise aşağıdakilerden hangisi bitkilerde salgılanan hormon çeşitlerinden biri değildir diyor. Etilen, sitokinin, giberelin, absisik asit bitkilerde salgılanıyordu. Oksitosin arkadaşlar insanlarda salgılanır, bitkilerde salgılanmaz. Bitkilerde salgılanan oksin hormonudur, oksitosin değildir. Bu yüzden cevabımız C şıkkı olmuş oldu. Bir diğer sorumuza baktığımızda yukarıdaki özelliklere sahip bitkisel hormon aşağıdakilerden hangisidir? Bitkiler kuraklık, su baskını, enfeksiyon gibi strese e, yanıt olarak üretilir. Gaz özelliğinde bir hormondur. Meyvelerin olgunlaşmasını sağlar. Arkadaşlar bu hormon etilendir. Hatta ben aklımda şöyle tutuyorum. Meyvelerin olgunlaşması demek onların etlenmesi, büyümesi, gelişmesi demek ya. Etli e, meyveler tüketilir. Etilen de işte meyvenin olgunlaşmasını sağlıyor e, diye aklımda tutuyorum. O yüzden cevabımız direktmen B şıkkı olmuş oluyor. Bir diğer sorumuza baktığımızda giberelin hormonu ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Meyvelerin olgunlaşmasını sağlar arkadaşlar. Bu etilen hormonu meyvenin olgunlaşmasını sağlıyordu. Giberelin tohumun uyku halinden çıkarak çimlenmesini başlatıyordu. Gövde uzu, boyunun uzamasını sağlıyordu. Çiçekleşmeyi teşvik ediyordu. Meyve sayısı ve büyüklüğünü arttırıyordu. Bu yüzden cevabımız A şıkkı olmuş oluyor. Bir diğer sorumuza baktığımızda aşağıdaki bitkisel hormonlar ve işlevleriyle ilgili eşleştirmelerden hangisi yanlıştır diyor. Oksin bitkinin boyunca uzamasını sağlar. Doğru. Giberelin tohumu uyku halinden çıkarır. Dormanstan çıkartıyordu. Doğru. Ee, Stokinin yapraklarda yaşlanmaya e, neden olur diyor arkadaşlar. E, stokinin bir dursun. Etilen nişastanın hidroliz edilmesi ve meyvenin tatlanmasında e, etkilidir. Tatlanmasını sağlar diyor. Arkadaşlar bitkisel hormonlardan olan etilen meyvenin olgunlaşmasını sağlıyordu hatırlarsanız. Büyümesini sağlıyordu. Hatta e, bu bitkisel hormonlar e, etilen sayesinde bizim meyvemiz etleniyordu. Bu etlenmesi de onların büyümesini sağlıyordu. Absisik asite baktığımızda tohumun uyku halinde kalmasını sağlar diyor. Arkadaşlar bizim absisik asitimiz hatırlarsanız e, Bitkinin dormansi halinde kalmasına neden olan yapılardı arkadaşlar. E, böylece kötü ortam koşullarına karşı bizim e, bitkinin büyümesini engellemiş oluyordu. Arkadaşlar şimdi burada geri sitokine döndüğümüzde sitokinin hormonu e, E şıkkı da doğru olmuş oldu burada. Sitokinin hormonu bizim bitkilerde kök uçlarında sentezleniyordu. E, yapraklara ve meyvelere taşınıyordu. Böylece arkadaşlar bizim ikincil meristemin aktif hale gelmesini sağlıyordu. Yaprakların yeşil kalmasını sağlıyordu ve yaprak dökümünü geciktiriyordu. Ama burada yapraklanmaya ne, neden olur demiş. Bu yüzden bu yanlış oldu. Etilen de dediğimiz gibi meyvenin olgunlaşmasını, tatlanmasını sağlıyordu. Bu da doğru. Cevabımız böylece C şıkkı olmuş oldu. Diğer bir sorumuza baktığımızda bitkilerde aşağıdaki olaylardan hangisi hormonların etkinliği sonucu gerçekleştirilmez diyor. Stomanın açılıp kapanması e, bu absisik asit tarafından gerçekleştiriliyordu. Odun borularında su ve minerallerin taşınması. Burada e, bizim hormonlar etkili değil arkadaşlar. E, tohumun çimlenmesinde, köklerin uzamasında ve meyvelerin olgunlaşmasında da yine hormonlarımız etkili olmuş oluyordu. Hemen e, bir diğer ve son sorumuza baktığımızda oksin yoğunluğuna bağlı kök, gövde ve tomurcuk büyümesi aşağıdaki grafikte gösterilmiştir. Grafiğe göre ifadelerden hangileri doğrudur demiş. Oksin derişiminin artışı gövde gelişimini kök ve tomurcuktan daha geç hızlandırır. Şimdi baktığımızda gövde burada arkadaşlar, kök ve tomurcuk tabii ki de daha önce olgunlaşmaya başlıyor. O zaman bir doğru olmuş oldu. Oksin derişiminin artışında artışından ilk olarak kökler olumsuz yönde etkilenir. Baktığımızda arkadaşlar evet, yani bu belirli bir değerin altına e, gel üstüne geldiğinde, daha doğrusu belirli bir değerin üstüne çıktığında kökler bundan olumsuz yönde etkilenmeye başlıyor. Bu da doğru olmuş oldu. Kök, gövde ve tomurcuk gelişimini engelleme yönünde etkisi, etkili oksin derişimleri eşittir diyor. Hayır arkadaşlar, gördüğünüz gibi hepsinde farklı derişimlere sahiptir. Bu yüzden üç yanlış oldu. Cevabımız D şıkkı olmuş oldu. Evet arkadaşlar, böylece bu konunun da sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki konumuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.